Türkiye her zaman barıştan, istikrardan yana olan bir ülke olarak zulmetmedik ama zulme karşı da hiçbir zaman durmadık. Dolayısıyla bugün çok burada güzel bir atmosfer var. 3 günlük bir program ve bu programı Sayın Cumhurbaşkanlığı'nın himayesinde Aile Bakanlığı ve Savunma Bakanlığımızın koordinasyonuyla gerçekleşecek.
Ve bugün tarihi bir anı Mersin Limanı'nda yaşıyoruz. Biraz sonra gazilerimizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uğurlayacağız. Tıpkı 50 yıl önce gene bu kıyılarda, bu limanlarda Kıbrıs'a yol aldıkları gibi bugün de aradan geçen 50 yılın ardından bir seyahat gerçekleştirecekler.
Biz o günleri yaşadık. Ben bu yörenin çocuğuyum. Ben Silifke'liyim. Bu topraklar Sayın Valim, Sayın Bakanım da bilir, Sayın Komutanım da bilir. 3 Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşu. Burada bir donanımlı ordu olmadan sırf Yörüklerin, Torosların Yörüklerinin kendi kurmuş oldukları Kuvayi Milliye gücüyle, milli güçle Fransızlara en büyük darbeyi vurup ve Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Fransızların çekilmesine sebep olan o güçlerin sayesinde biz şu topraklarda huzur içinde yaşıyoruz.
Bugün gazilerimizle, aziz milletimizle, güvenlik güçlerimizle burada bir aradayız. Değerlerini, canlarını feda ederek bizlere bırakan Allah'ım gazilerimizin yolculuğunu kolay ve bereketli eyle.